Herkese merhaba. Bugün Genially farm videosu çekecektim ama hiç boş slot denk getiremedim. S-Time'da da olsa. Denk gelen slotlarda da hep, hep K S oldu. Ben de dedim bir saat şöyle bir D T C farmı yapalım. Hemen saatimize bir bakalım. on bir yirmi üç. Yani saatimiz on iki yirmi üç olduğunda farmımız bitecek. Üzerimizde Üzerimizde yüz yetmiş K var diyelim. Şöyle potlarımız var. Kestiğimiz yaratık sayısı da otuz bin altı yüz elli iki. Ben şimdi burada hatta birlikte bir tane bir keselim bakalım. Evet, çok güzel. D T C diye attık. Bunlardan da sanırım artı yedi artı sekiz takılardan atıyor. Belki Dex bir yüzük çıkar. Bunu takarız. Çünkü yüzüklerimiz hala eksik. Evet, bir belt attı. Bir tane de master açma tüplerinden attı. Ne kadar? iki nokta yedi K atıyor. Kesmesi zor değil. Cam potu harcamıyorum. Ben şimdi burada farmımı yapayım. Silahlarımın R P R'si geldiğinde kaydı tekrardan açarım. Slotumuzun bir değerlendirmesini yaparız. Daha sonra bakarız farm yapılır mı yapılmaz mı? D C Premium olsa burada çok güzel farm yapılıyor. Ama ba-, bakalım bizde gold var ve okçuyuz. Okçuyla burada farm yapılır mı? Bir saat içinde bunu öğrenmiş olacağız. Ben şimdilik kaydı durduruyorum. Farm bittikten sonra tekrardan, tekrardan kaydımı açarım. Şimdilik hoşça kalın. Evet, şöyle üç silahımızın da R P R'si geldi. yedi yüz on dokuz K olmuş. Biz yüz yetmiş K ile başlamıştık. yüz yetmiş, iki yüz desek beş yüz otuz, beş yüz elli K nakit çıkmış. bir, iki, üç tane çöp, yüz yirmi dört K'da buradan aldık. Ama slot gerçekten bu nakit atma konusunda çok iyi. Bence bu slotta hangi karakterle ve nasıl farmlanmalı, bunu da şimdi farm bitirdikten sonra söyleyeceğim. Yani bence, yani doğrudur değildir bilmiyorum. Şimdi hemen R P R'mi de bir yapayım. yüz yetmiş K düştüğümüzde altı yüz K ve artı sekiz şöyle int beltler attı üç tane, yüz beş tane görev itemi, otuz tane görev itemi, otuz üç tane görev itemi ve burada şey yok mu? Pot satan kimse yok mu? Şu bankaya ben bir yüz yetmiş K atayım da. Şuradan yüz yetmiş bir, iki, üç, şöyle yüz yetmiş K'yı bankaya atayım. Üzerimde kendi param dursun. Gerçekten pot satan nasıl olmaz? Şimdi vardı ya.
Kaç yaratık kestiğimizi başlangıçta size söylemiştim. Şimdi otuz bin sekiz yüz otuz dört olmuş. Pot mu satıyor lan o? Şuna soralım, okumuş kadın. Pot satıyor mu? İnşallah satıyordur. Şuradan bir elli tane alalım. Şöyle dün bir J R, J R kazandık. Ama artık anvile ve gem, kutu kırma gibi işlere son. Hiçbirine gitmiyorum artık. Hatta şöyle shell'leri de göstereyim. Shell'leri daha, daha kırdırmadım. Onları da biriktiriyorum. Şöyle V B'lerim var. İçinizden diyenler olabilir. Bunlar artı bas. Asla artı basmam. Artık benim anvil maceram bitti. Bir de buna soralım. Pot satıyor musun? Bize pot lazım. elli tane bir pot lazım ya. Ulan. O zaman bu videoyu burada sonlandırayım ben. Şimdi çık gir çık gir uğraşmayayım. D T C farmı bence çok güzeldi. Yani uğraştığınızı değiyor ve benim gördüğüm kadarıyla genelde Warrior ve S T R, S T R Press'ler var. S T R Press'ler M P Rek'le, Warrior'lar da aynı şekilde M P H P Rek'le farm yaptıkları için ne can potu ne mana potu harcıyorlar. Ve burada farm yapanlara dikkat ettiğim bir şey daha. Her zaman gibi otolootları var. D C premiumları var. Bir de para arttırıcı peri var. Onlar sayesinde çıkan paralar tahminimce bir tanesinden iki buçuk üç K arası çıkıyor. Yani bunu iki ikiye çarptığınızda bir, bir yedi K ile dokuz K arası para çıkıyor sadece ve Raptor, işte Mirage atma, atma gibi durumları var. Peki biz ne kastık? altı yüz, beş yüz K diyelim biz buna. İki tane bunlardan çıktı. Hadi bunları elli K'dan verdik. Bunlar yüz K. Etti yedi yüz K. Bunların görev bitimi. Tanesini on K'dan versek üç yüz K. Bir birem. Bunların da yüz beş tane tanesini on K'dan versek bir M yapar. beş K'dan versek beş yüz K yapar. beş, beş yüz K diyelim bunlara. Şu linen beltler işe yarar mı bilmiyorum. Yani int pressler takar mı takmaz mı bir fikrim yok. Ama pazarda görüyorum bunları iki yüz K ile beş yüz K arası koyuyorlar böyle R sekiz takıları. Hadi bunları da bir yüz yüz üç yüz K desek üç yüz dokuz yüz bir bir buçuk iki M. Bir tane de şöyle var. Bu işe yaramaz. D T C farmı bence yapmaya değer. S T R, S T R, S T R presseniz veya Warrior oynuyorsanız, çünkü yetmiş altı levelde bile para attığı için bu slot. Yani şuradan hemen Power Up Store nerede? D C Premium alacaksınız bir tane. Veya vardır belki D C, D C Premium'unuz. Nerede hemen o? Nerede lan bu? Şu. Bu değil. Ulan peri. Heh, bu. otuz gün boyunca para arttırıcı. yüzde yüz arttırıcı. Yani bir K çıkıyorsa iki K'ya katlıyor bunu. D C Premium da aynı şekilde ikiye katlıyor. Çıkan para dediğim gibi işte iki K çıkacaksa altı K, üç K çıkacaksa dokuz K oluyor. Çok da iyi. Biz okçu olduğumuz için H P, M P masrafımız oldu. Ama ben S T R Priest'ime artı yetmiş yaptığımda, yetmiş level yaptığımda burada sizler için işte bin x, on bin x gibi bir farm, farm yaparım. Bir on gün sonra D C, D C Premium almayı hesaplıyorum. Bir tane artı ya da Iron Bow almayı hesaplıyorum. Ve iki tane de yüzük. Bakalım bunları on günde başarabilecek miyiz, yapabilecek miyiz bilmiyorum. Şimdiki durum burada gördüğünüz gibi. on altı M nakit, iki paket geni. Hadi bunları sattığımı varsayalım. otuz M, kırk beş M. Bunları da satsak elli beş M, elli M diyelim. Yani bunlar, bunlar yan çarlarımın. Onlarda da ben Draki yaptığım için. Hatta şuraya şunları atayım da. Bu görev itemlerini toptan alan varsa, şöyle chat görev itemlerini falan toptan satın alan varsa bende var. Ben satabilirim bu tüpleri müpleri alan varsa, yani fiyatı çok öldürmüyorsa elli K'dan bunları versek, beş K'dan bunları versek satarım. Hem bana da D C, D C Premium için bir desteğiniz olmuş olur. Bu video böyle biraz kötü oldu. Bugün çok da keyfim yoktu. Yani bugün altı sefer farklı videoya işte giriş yaptım. Tam videoya giriş yapıyorum, kaydı durduruyorum. K S geliyor, terk ediyorum.